Kime ne zararımız var?
Ali. Ha bak oradalar, oradalar işte.
Oh şükür Fatma'ya bir şey olmamış.
Sana ne oluyor Cemal? Sen niye özellikle ona seviniyorsun?
Safo minnacık bebesi var kadının ya. Ben vicdanlı bir adam olarak aklıma düştü işte. Zaten babası yok çocuğun. Bir de anasız mı kalsın garip?
Doğru diyorsun.
Hasibe anne, iyi misiniz?
İyiyiz annem, iyiyiz. Merak etme, çok şükür.
Mavi? Mavi nerede?
Mavi kafasını direksiyona vurunca ıcık bayıldı.
Bayıldı mı? Hı. Doktor ne diyor? Nerede doktor?
Dur, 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 dur enişte dur, sakin ol. Ablam iyi, merak etme. Zaten uyanınca taburcu edeceklermiş.
Oh, çok şükür.
Gördün mü oğlum? İyiymiş.
Ay vallahi bir araba sürdü. İnanamazsınız, uçtuk sanki, uçtuk.
Peki sizin araba yoldan nasıl çıktı?
Bilmiyoruz ki enişte ya. Vallahi ablam bastı freni ama durmadı yani araba.
Ne oldu ki acaba Cemal?
Ne bileyim, frenleri tutmadı herhalde.
Aman boş verin freni mireni. Olan oldu. İyiyiz bak Allah'a şükür.
Şükürler olsun ya.
Damat. Sen biliyor muydun ya?
Neyi biliyor muydun?
Aa bak suratın şu şekil olduğuna göre haberin yok, ben anladım. O zaman müjdemi isterim.
Müjdemi isterim derken?
Sizin bir bebeğiniz olacakmış.
Ay!
Ne?
Hasibe!
Bizim bir bebeğimiz mi olacak?
Hey ya, Mavi gebeymiş oğlum.
Hasibe! Hasibe Allah aşkına doğru mu söylüyorsun?
Vallahi doğru dumurum, doktor dedi demin.
Ay, ay. Ay, ay, ay. Ay duydun mu Fazıl Bey? Torunumuz geliyor ayol.
Duydum Refika, duydum. Dede oluyorum, dede.
Ben de amca oluyorum. Ulan aslanım benim ya.
Ama ben şok şu an. Ali canım, hani siz şey yapmıyordunuz?
Oha.
Hayır, yani beraber yatmıyordunuz anlamında şey ettim.
Ya Safo edilecek laf mı şimdi bu ya?
Ama Cemal ben de haklı olarak merak ettim canım. Allah Allah. Ah benim canım ya, tebrik ederim. Bak aileye bir tane daha göreçki geliyor. Vallahi billahi çok sevindim yengem. Ama bak ne yalan söyleyeyim, Cemal Junior'la arasında biraz fark olaydı iyi olurdu ama hadi neyse.
Bir şey olmaz kızım ya. Cemal Junior'ın popülaritesine bir şey olmaz. Hem zaten bunların iki kız olur.
Hadi oradan. Erkeği kızım varmış bu işin, evlat evlattır.
Şaka kız şaka. <laughs>
Ben baba oluyorum.
Ay. Şükür babaanne oldum.
Baba.
Dede mi oldun?
Dede oluyorum. Babam.
Ya senin sevincini yerim ben. Ah yenge.
Amcasın.
He baba.
Abim.
Aslanım benim ya.
Damadım çak. Çak. Anasını.
Hastanız kendine geldi, görebilirsiniz.
Ay yaşa be yavrum. Nereye gidiyorsun ha burada?
Burada hadi.